Buyurun şöyle şeker tutayım.
Şahip, ne yapıyorsun oğlum sen?
Şeker tutuyorum.
Şahip, hadi git bakayım Süheyla evde mi ona bir baksın hadi.
Evet, ben bir tabak mantı rica edeyim. Bir de o güzel mantının tarifini.
Ee, <clears throat> yalnız tarif olmaz.
Dükkanınız hakkında yazı yazmamı, satışlarınızın da patlamasını istiyorsanız bu tarifi vereceksiniz. Ben de sizi dünya markası yapacağım.
Dünya markası yapacağım.
Ver şunu Yasemin, ver şunu, ne olacak ya?
Yasemin mantıyı sen keşfetmişsin gibi davranma. Alt tarafı bir hamur.
Alt tarafı bir hamur falan değil Ayşen. O zaman sen de isteyene tasarımlarını var. Olur mu canım öyle şey?
İkisi aynı şey mi?
Ay biz ne için uğraşıyoruz burada Ayşen?
Çocuklar ısrar etmeyin ama. Ya Yasemin vermek zorunda değil tarifi.
Verme Yasemin ya. Celal haklı, verme. Allah Allah ya. Ne bu öyle rüşvet ister gibi, yok tarif yoksa yazı yok. Ne demek canım? Hiç hoşlanmam böyle şeylerden. Allah Allah.
Yok yok. Tarif falan yok. Öyleyse reklam yazısını unutun. Hepinize iyi günler.
Yasemin, Yasemin.
Gidiyor adam, gidiyor adam.
Kenan Bey.
Demek öyle Celal Bey. Ayşen ya da Demir evleninceye kadar bunlar burada kalacaklar. Sen bu zirzopları yollayamıyorsun. Yollayamadığın gibi bir de aramıza sokuyorsun. Ama evlatların elden gidecek, farkında değilsin. Hı. Ha, madem evlenen çatı katına alıyormuş, o zaman ben de Ayşen'i ya da Demir'i evlendiririm. Bir taşla iki kuş vurmuş olurum. Bu sahtekarlardan da kurtulurum. Alo, Ahret'im nasılsın?
Alo, ben Kenan.
İyi günler Kenan Bey, nasılsınız? Ben Deniz Avcı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Asaf Avcı.
Merhabalar Asaf Bey, size nasıl yardımcı olabilirim?
Ortak bir dostumuzdan duyduğuma göre geçenlerde verdiğiniz yemekte ve sonrasında bazı tatsız olaylar olmuş. Kim bilir ne kadar canınız sıkılmıştır. Ben de diyorum ki e, yani uzun süredir sponsor arayışında olduğunuz şu yemek yarışması formatına Avcı Holding olarak biz ana sponsor olsak. Böylece benim de <laughs> canımı sıkan bir durumdan kurtulmuş oluruz. Size de desteğimiz olmuş olur. Ne dersiniz?
Ah. Evet. Ay vallahi çok güzel oldu. Hmm. Ay oradan da çok güzel, buradan da. Helal olsun kız sana. Üç boyutlu masa hazırladın ha.
Yani ne diyeceğimi şaşırdım. Vallahi eline sağlık. Ne yaptın sen böyle ya?
Dokunma, bozuyorsun.
Ya tamam. Aa, ne kızıyorsun ya? Kim için bunlar?
Bir git. Dağıtma beni. Bak iş yapıyorum burada. Git.
Tamam. Bölmeyeceğim. Sadece bir şuraya oturabilir misin? Ne olur. Vallahi bir şey yok. Otur. Hadi otur. Yani şu güzel masada seni ve Demir'i hayal ettim de. Yani yalanlardan doğan beş boyutlu bir aşk masalının olur ya öyle kitaplar. İlk sayfası gibisiniz. Yok. Yok hiç değil. Yani sizden olsa olsa fantastik korku serisi olur. Boş ver sen onu. Ee, ne yaptın yemek? Vallahi kurt gibi acıktım.
Hemen söyleyeyim.
Aa. Hı hı.
Size Osmanlı mutfağından
Ne diyorsun?
çok iyi pişmiş
En sevdiğim.
iki parça tokat <laughs> ve meze olarak da okkalı üç boyutlu laflar hazırladım. Ateş, bir git kardeşim, bir git.
Tamam ya ortak, ne kızıyorsun? İki gülelim dedim yani, ne var şimdi? Neyse sen boş ver onu da. Bu güzelliğin sebebi ne? Sen onu söyle bana. Hı.
Sunum alternatifleri hazırlıyorum. Şimdi ben dünya markası, yani biz dünya markası olacağız ya.
Hı hı hı.
Hı. Sunumda da imzam olsun istedim. O yüzden çeşit çeşit deniyorum şimdi. Hangisi daha güzel olur acaba diye.
Yalnız çok şanslısın ki ben buradayım. Bir kere böyle olmaz. Bu ne? Böyle bir şey yok. Bir kere zaten ihtiyacımız olan şey bunlar. Tamam. Bunu aldık. Hı. Bir de elindeki malzemeleri kullan. Bak burada ne güzel yapraklar falan, yeşillikler var. Hı. Yemekte önce sunum. Göze hitap edecek. Bu çok önemli. Bir de böyle yaptık mı? Hı. Bekle. Hı. Hı. Ufak bir ateş dokunuşu. Şimdi oldu.
Ya gerçek aşksan?